Merhabalar sevgili Paraksilen Kimya izleyicileri. on sekizinci denemenin analizi ile beraberiz. on sekizinci denemeyi yayınladıktan sonra on dokuz değil mi? Tabii on dokuz. on sekizden sonra ne geliyor Sait Hoca? Bunu niye düşünüyorsun? A Y T'yi düşünüyordum aslında da kafamda. A Y T'nin altıncısı, T Y T'nin on dokuzuncusu gelecek. Denemeleri ihmal etmeyin, çözün. Çözümlerini, daha doğrusu analizlerini mutlaka izleyin. Hadi o zaman on sekizinci deneme nasıl bir denemeymiş bakalım. Şimdi on sekizinci deneme arkadaşlar yedi üzerinden dört kırk sekizlik, yani hafif zor. Çok zor değil de hafif zor bir deneme. Ortanın üzeri diyebiliriz. Orta üzeri bir denemeymiş. Tam yapanların oranı yüzde on bir. Tam yapan Ömer Faruk Sarıbal ve her zamanki T. Kayırli. Nazar değdireceğiz çocuğa ya. Alkışlarımızı gönderelim değil mi? Alkışlarımızı gönderelim. Hemen hemen her denemede tam. Gerçekte de T. Kayırli. yirmide yirmi istiyorum. Azını kabul etmem. Hadi bakalım ilk deneme. Periyodik cetvel kesitinden elementler verilmiş. Elementlerle ilgili bilgiler soruluyor. Diyor ki verilen elementler arasında atom çapı en büyük olan, yani en sol en aşağıda olan sodyumdur. Doğru. Bor, silisyum bakın zaten verilmiş bize çizgi olarak. Yarı metal olduğu ki bor, silisyum, germanyumu bizim de bilmemiz lazım. Hem metal hem ametallerle benziyor. Yani yarı metal doğru. Azot beş A'da, oksijen altı A'da, iyonlaşma enerjisinde biliyorsunuz beş A altı A'dan iki A'da üç A'dan fazlaydı. Doğru. Elektronegatiflik sağa ve yukarıya doğru artıyor. Ancak elektronegatiflik yedi A'ya kadar artıyor. sekiz A'da elektronegatiflik yok. Bu anlamda en büyük olan helyum değil, flor. Elektron ilgisi en büyük olan da klor. Ki zaten görüyorsunuz hemen. Hemen hemen hepimiz doğru yapmışız. Çok az yanlış yapan var. Burada ufak tefek dikkatsizlikler oluyor ama artık Mart sonuna geldik. Artık dikkatsizlik de kabul etmiyoruz arkadaşlar. T Y T'den dikkatsizlik de yapmayacağız. Böyle bir şeyi kabul etmiyoruz. İkinci soru. Kimyasal türler arası etkileşim. X Y dörtün merkez atomunda ortaklanmamış elektron çifti yok. Demek ki bütün elektronlarını ortaklaşa kullanmış. Moleküldeki toplam elektron sayısı. Bakın yani bir tane X'te dört tane Y'nin elektron sayısı. on. Anladık değil mi? Yani burada bahsedilen Lewis yapısındaki elektron sayısı değil. X ile Y'nin toplam elektron sayısı. Hemen bakalım. X artı dört Z. X artı dört Z kırk ikiymiş. iki Y artı T de onmuş. Ancak, ancak dikkat edin. Y, iki Y artı T on yazacağım pardon. Y burada bir çift, hayır iki çift elektronlarını ortaklaşa kullanmamış. Yani Y'nin şöyle iki çift elektronu var kullanmadığı.
T ile kullandığı da iki çift var. İki çiftten daha aşağı bağ yapmıyoruz. Hadi bakalım biraz bilgilerimizi, biraz bilgilerimizi kullanalım. Şimdi X bütün elektronlarıyla bağ yaptığına göre X dört A'da. dört A'nın olabilecek en küçük atom numarası altı. altının bir üstüne çıktığınızda on dört var. X'in elektron sayısı on dört olmaz çünkü X ile dört Y'nin toplamı on zaten. O zaman X'e altı, Y'ye bir vermek zorundayız. E, X'e altı verdiysek kırk ikiden altıyı çıkardık otuz altı. dörde böldük. otuz altıyı dörde böldük. Z'nin de atom numarası dokuz. Yani flor. Y'ye bir vermiştik. ondan iki çıkardık. T'ye de sekiz kaldı. Hepsinin atom numarasını buldum. Bakalım. X Y dördün merkez atomunda ortaklaşmamış elektron olmadığı için X Y dört apolar. Apolar olduğu için etkin çekim kuvveti London doğru. üç molekül arasında kaynama noktası en yüksek olan Y iki T. Çünkü Y iki T'nin merkez atomunda fazla elektron var. Fazla elektron olduğu için polar. X Y dört, X Z dört ise apolar. Bir defa poların erime kaynama noktası apolardan yüksektir ki aşağıda polar dediğimiz bileşik su. Yani hidrojen bağı içeren bir bileşik. Bunun çok çok yüksek. Dolayısıyla cevabımız B. Y iki T polar, diğerleri apolardır. X Z dördün toplam elektron sayısı X Y dörtten fazla olduğu için ve London da toplam elektron sayısıyla doğru orantılı olduğu için X Z dördün çekim kuvveti X Y dörtten fazladır, doğru. T oksijense ki oksijen bunu bulduk. Y iki T'de hidrojen bağı vardır, doğru. Şimdi bakın. Bakın yanlışlarımızı inceleyelim. bir. yüzde onu iki kişi A demiş. X Y dörtte etkin çekim kuvveti London değil demiş. X Y dördün merkez atomunda elektron yok. Bakın burada çizgi vardı. Merkez atomda fazla elektron yoksa, merkez atomda ortaklanmamış elektron çifti yoksa bir X A Y B tipi bir bileşikte bu molekül apolardır. Apolarlarda etkin çekim kuvveti London'dır. Polarlık apolarlığı Spotify'dan bir daha dinle. Rica ediyorum. Şimdi bir kişi C demiş. C polar apolarlığı karıştırmış, yine aynı. beş kişi D demiş. X Z dördün çekim kuvveti X Y dörtten fazladır. Arkadaşlar iki apolar molekül arasında veya iki polarda da fark etmez aslında ha. İki molekül arasındaki London kuvveti toplam elektron sayısıyla doğru orantılıdır. İki polar iki apoları böyle kıyaslayabilirsiniz. Bir polarla bir apoların çekim kuvvetini toplam elektrona bakıp kıyaslayamazsın. Poların apolardan yüksektir. Polarda dipol dipol veya hidrojen bağı var. Apolarda London var. Genelleme olarak poların yüksektir. Lütfen polarlık apolarlığa bir daha bakalım. Üçüncü soru. X moleküler katı yani kovalent bağlı, iyonik katı, iyonik bağlı, metalik katı, metal veya alaşım.
Saf X sıvısı yani moleküler bir sıvı kim olabilir? Su olabilir. Seyrelti X Y kim olabilir? Tuzlu su olabilir. Saf Z sıvısı metal yani civa mesela. Sıvı bir metal. Bunların neyini soruyor? Viskoziteyi. Tabii ki en yüksek üç. Niye? E metal. Çekim kuvveti en yüksek olan saf Z sıvısı. Anladın değil mi? bir ile iki arasında X ile X Y yani suyla tuzlu su arasında tuzlu suyun çekim kuvveti fazla olduğu için üç büyük iki büyük bir oluyor. Toplam çekim arttıkça yani erime kaynama noktası arttıkça viskozite değerimiz de artar arkadaşlar. Bunu sakın unutmuyoruz. Sakın. Dörde bakalım. Bir kimyasal hesaplama, pardon yasa sorusu. Başta cevabını yanlış işaretlemiştim. Sonra düzelttim. Bak şimdi tatlım. X de Y'den eşit kütle alıyorum. Tepkime sonunda otuz sekiz bileşik oluşuyor. onda X artıyor ya, bak kabı hayal et. Kabın içinde X'ten otuz sekiz var. Şey bileşikten otuz sekiz var. X'ten de on var. Kabın toplam kütlesi kırk sekiz ediyor değil mi? E eşit kütle olduğuna göre başlangıçta yirmi dörde yirmi dört almışsın. Başta da kırk sekiz var o zaman. Yani sonda kırk sekiz varsa başta kaç olacak? Başta da kırk sekiz olacak. Anlaştık değil mi? Geldik. X iki Y üçte Y'nin tamamı bitmiş. X'in de on gramı artmış. Yani on dördü. Bana neyi soruyor? X iki Y'yi. Bak. X ikiye on dört dedik değil mi? X iki on dört. Y üçe yirmi dört dedik. O zaman Y sekiz. on dört bölü sekiz ne oldu? yedi bölü dört. Cevabımız A seçeneği. Bak. Kimyasal hesaplama bakkal matematiğidir. Oran orantıyı iyi biliyorsan ve çok soru çözdüysen yasalar ve hesaplamalardan hesaplamasıyla ilgili soru kaçırmazsın. Lütfen bu konulara dikkat et. Bol soru çöz. Lütfen. Rica ediyorum. Bak sınavda pişman olmayalım. Hadi gel. Beşinci soru. Üçünde de aynı sıcaklıkta yüz gram sıvı bulunmakta. Okey bebeğim. Birinci kapta yüzde yirmilik, ikinci kapta yüzde kırklık, üçüncü kapta sadece su var ve hepsi yüz gram. Tamam. Aynı sıcaklıkta birinci kaptaki tuzlu sudan kırk gram alıyoruz. Yani kırk gram yüzde yirmilik aldım. Artı. İkinci kaptaki tuzlu sudan altmış gram, altmış gram yüzde kırklık aldım. Eşittir. Son yüzde çarpı toplam kütle kırkı altmışı aldım. Son kaptaki yüz gram suyun üzerine ekledim. O zaman toplam kütlem iki yüz oldu. Sıfırları silersem sekiz artı on eşittir yüzde çarpı iki eşittir on sekiz bölü ikiden yüzde dokuz mu geldi? Pardon be. Nasıl işlem yaptın Sait Hoca? Çarpmayı unuttun. dört çarpı iki sekiz. Tamam onu doğru yaptın da altı kere dört yirmi dört eşittir. Yüzde çarpı iki yirmi dört sekiz otuz iki bölü iki yüzde on altılık oldu. Cevabımız A seçeneği. otuz ikiyi bulduktan sonra çözeltinin toplam iki yüz gram olduğunu unutanlar var. Çözelti toplam iki yüz gram. iki yüzde otuz ikilik. O zaman yüzde on altılık ediyor. Bunu unutmuşsun. Dikkat et. Bunu unutma. Bu kadar basit bir soruyu yanlış yapma artık. Böyle bir hata, böyle bir dikkatsizliği Testin başında söylediğim gibi artık kabul etmiyorum. Artık her şeyi dikkatli bir şekilde yapacağız. Dikkat hatası da kabul etmiyoruz. Sait Hoca bana çok kızacak diye unutmuyorsun ve dikkat hatası yapmıyorsun artık. Hadi bakalım altıncı soru. Asit bazlarla ilgili üç gruba ayrılmış. Birinci grup öğrencileri kantinden cam bardakta çay almış. Çözeltiyle karıştırdığında çayın rengini koyulaştıran baz. Hatta çamaşır çamaşır olur mu lan? Yemek sodası atıyoruz. Yemek sodası atıyoruz ki daha koyu olsun. Az çayla çok dem elde edelim. Bak ne kadar üçkağıtçıyız. P H dört çıkmış asit. Ne yapmışız? Alüminyum atmışız. Hidrojen gazı açığa çıkmış, bilemem. Alüminyum asitle de bazla da tepkimeye giriyor. Birinci grup öğrencilerinin çözeltisi ikinci grupla tepkime verir. Of course bebeğim. Üçüncü grup öğrencilerinin elindeki çözelti bazdır. Bilemem. Kesinlik soruyor. Birinci grup öğrencilerine turnusol kağıdı batırdığımızda bazda kırmızı olmaz mavi olur. Cevabımız yalnız Adana. Güzel. Tamam tamam. Burada diğer dikkatsizlikleri görmezden geliyorum. Hemen hemen herkes yapmış. Çok güzel, aferin. O zaman hadi son soru. Hadi bakalım. Bak bak sana ne dedim ben? Sana ne dedim? Ne dedim ben? S O üçe dikkat et. S O üç görünce ne diyeceksin? S O üç görünce sabun demeyeceksin tabii ki ya. Hemen halen atlıyorsun. Helen helen helen. Bir de konuşsam bak neler diyeceğim. S O üç deterjan. Hocam sodyum var. Ya sodyum ikisinde de var. Sabunda da var, deterjanda da var. Hocam hidrokarbon. Tamam, hidrokarbon da ikisinde de var. Benzer zaten. S O üç deterjan, C O O sabun. C O O N katı sabun. C O O K Arap sabunu. S O üç görürsen deterjan. Kuyruk kısmı apolar, baş kısmı polardır. Sabun deterjan ikisi içinde doğru. Sabun deterjan ikisi içinde doğru. Sadece deterjan için doğru. Bu yüzden bunu sabun sananlar bunu işaretlemiş. Gördün mü? Ya sabun sandın sandın ne oldu şimdi? Ne oldu şimdi sabun sandın? Ya böyle oturdun işte. Böyle olmaz. S O üç deterjan. Bir daha unutma bunu. Sakın. Bir daha görmeyeyim. Kuyruk kısmı hidrofob, baş kısmı hidrofildir. İkisi için de doğru. Toprak ve su kirliliğine sebep olur deterjan olduğu için. Anlaştık değil mi? Güzel bir denemeydi. Güzel bir denemeydi. Sevdim. Ee, bu dikkatsizliklerin şimdi ortaya çıkması beni mutlu ediyor. Niye beni mutlu ediyor? Gerçek sınavda S O üç görünce hoca bana kızmıştı. Bak S O üç deterjan ha, döverim seni demişti diye gerçek sınavda bunu yanlış yapmayacağın için seviyorum. Yoksa senin yanlışın beni üzmez. Senin yanlışın beni üzmez de lan bu nasıl cümle? Senin yanlışın beni üzer tabii ki gerçek sınavda yaptığın. Ama denemelerde yaptığın yanlışı üzülmüyorum. Çünkü gerçek sınavda doğru yapacaksın. Anlaştık değil mi? Görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Denemeleri çözmeyi ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın. Abone olun, beğenin, yorum yapın. Büyütün beni.